Günaydın. Şu an sizin teknik olarak birkaç gün önce izlediğiniz videonun editiyle uğraşıyorum. Şimdi kahvaltı falan edeceğiz. Ben sizin için video editleyeceğim. Evet, ben şimdi duş falan aldım. Ee, evimizin annesi Egeciğim de bize kahvaltı hazırladı böyle. Şimdi ne hazırladın bize? Bugün spe- spesiyel.
Evet, bir sosisimiz var, çırpılmış yumurtamız, humusumuz ve focaccialarımız var.
Evet, gayet güzel, nutritious bir kahvaltı. Humus için aşırı mutluyum. Ya bu humus dünyanın en güzel humusu. Niye bilmiyorum. Çok güzel, aşırı güzel. Şu an keşke eyeliner çekseydim diye düşünüyorum. Evden çıktık, okula gidiyoruz da. Sürekli ben bir güzel sokak görüyorum, tamam mı? Ve diyorum ki ah sokakta videomu çekerse, sonra diyor ki o sokaktan gitmeyeceğiz ama. Ama bu yani en az en az on beş kez başıma geldi. Nerede bir güzel sokak var kesinlikle oradan gitmiyoruz. Evet, şimdi okula gidiyoruz. Yani Milano Üniversitesi'ne derse gireceğiz. Sonra da ben Ege'nin okul arkadaşlarıyla falan tanışacağım. Okula geldik ve bu okulu siz Türkiye'de görseniz binadan bozma şey dersiniz. Çok ciddi söylüyorum.
Şimdi içini görünce bir konuş bakayım sen.
Bak bu. Üniversite bu. Bina yani. Böyle. Derse gireceğiz. İnsanlarla tanışacağız falan. Oturacağız. Birazcık etraf falan gezdireceğim size. Okulun içini gezeceğiz. Biraz size derslerden falan bahsederiz. Böyle. Böyle.
Şimdi kampüsümü küçük buldu biraz, şey görmedi, kendine layık görmedi.
De Allah için avlu lan. Avlu kampüs demeye bin şahit.
Şimdi Şimdi bizim okulun, bu okulun yaklaşık on on iki kampüsü var.
Bekle.
Ha, Fabrizio orada. Ve bu kampüs, benim kampüsüm direkt Milano'nun merkezinde, yani dünya, Avrupa şehrinin merkezinde, merkeze yürüyerek on dakika bir yerde yani en Duomo Katedrali, en ünlü yerine. Şimdi siz bunu eğer dağ başındaki Ankara'daki kampüsüyle kıyaslamaya çalışırsan tabii ki bir farklılık olacaktır ama
Bak bekle, göstereyim size tam olarak ne kadar olduğunu. Bakın buradan başlıyor. Buraya kadar. Bu kadarcık.
şurası da var arka. Burası ön avlusu.
Bir de şu varmış. Bura var. Bahçeden çıkınca. Bura var falan. Böyle bu kadarcık. <laughs>
Bahçesi de var. Şimdi bahçeyi de göreceğiz.
Bahçesi varmış. Bahçesini göreceğiz. Derslikleri falan. Ben en çok dersliği merak ediyorum. Derslik görmek istiyorum bir. Burası da bahçesiymiş. Ege'nin öve öve bitiremediği bahçesi. Bu arada bayağı küçük. Yani siz şu an geniş açıdan büyük görüyorsunuz ama <laughs> bayağı küçük aslında. Yani şöyle bir bakalım. Türkiye'de bir müstakil ev bahçesi kadar falan. Hadi birazcık daha büyük olsun. Kıyamam ya. Okuluna öyle bir sövdüm ki <laughs> yazık.
Yani bir şey demiyorum gerçekten.
Neyse, sen tüm yıl boyunca Bilkent'e sövdün. Bence hak ediyorsun.
<laughs>
Burada dersler var.
Okulun kafeteryası gibi bir şeyine geldik. Ben su aldım, o kahve aldı. Burada da okuldaki fiyatlar daha ucuzmuş ya. Ben tam olarak anlayamadım ama sıfır yetmiş cent galiba. Arkadaşlarla tanışacaktık.
Heh.
Ege'nin arkadaşlarıyla tanışacaktık ama galiba okulda değillermiş. Sizin için denerim. Bunu açsana. Şimdi Ege'nin arkadaşıyla buluştuk. So he's a friend of Ege. So introduce yourself.
Ah, hi, no, I didn't understand anything. I mean, <laughs> when you started talking, I thought you were you would have spoken Turkish, and I was like, what? Okay, I am uh, Fabrizio.
No, so I... Yes.
I'm a friend of uh, Ege, and uh, I studied at the University of Milan. Uh, this is how I met uh, Ege.
Oh, nice.
What, what do you wanna tell to Turkish people?
So, I don't know. Hi, I love Turkey, I guess.
<laughs>
I've never been there, but I want to go to Turkey.
Oh, he, he is
Do you have like any idea?
So, yeah, this summer maybe I'm coming to Turkey.
coming to Turkey. Arkadaşlar bu yaz İstanbul'a geliyor Fabrizio. Umarım beğenir. Derin de gelir zaten o geldiğinde. Bir video daha çekilir belki.
Yeah. So do you know like any Turkish words that he taught you?
<laughs>
I think they're all bad words, so I...
I wish Matteo was here. He would be like Turkish professor.
Uh, okay. <laughs>
He was like, bankaya araba sürüyorum ve baklava yiyorum.
Ban Bankava, Bankaya, araba, sürüyorum ve baklava yiyorum.
Bankaya araba sürüyorum ve baklava yiyorum.
Bankala,
That's like...
<laughs> Bankaya.
bankava, bankaya. <laughs> No, okay.
So do you have like any idea what that means?
Uh, something with a bank and
<laughs>
Hı?
something with baklava.
Yeah.
Great, you, you, you got the idea.
It's great, okay, yeah.
You got...
I love baklava, that's it, yeah.
Yeah. Yeah.
I mean, it's the beginning, I guess.
And and can you say something in Italian to Turkish people? I'm going to translate it to here.
Ok, che cazzo? Test. No, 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 no. I want to be kind to Turkish people, so let's see if some of you know what I'm about to say. Uh, la Turchia è bellissima, l'Italia ama la Turchia e uh, l'Italia è bellissima anche, però la Turchia è più bella, vi amiamo.
Evet arkadaşlar, anlamını bilenler yoruma yazsın.
Google.
İtalyancanızı gösterin burada.
Ben, umarım aranızda bilen vardı. I have no idea what you're saying. So yeah, that's about it.
Thank you. Kisses.
Evet, şimdi ders bitti. Böyle bir sınıf. Sınıf çeksene bir. Bu küçük dersliklerden bir tanesi. Burada hem İtalyanca hem İngilizce dersler işleniyor. Biz tabii ki İngilizce ders salonuna girdik. Böyle, böyle amfi derslikler var. Genelde şeylerin, Ege'nin snap attığı şeyler orada ama şu an oralarda ders yoktu. O yüzden giremedik. Başka bir derse giriyoruz. Bu ders daha kalabalık ve daha fazla insan var ve şimdi buna gireceğiz. <laughs> Ne dersi bu?
Uluslararası siyaset.
Biz derse geç kaldık. Şurada mesela şurada bir tane televizyon var. Orada her ders ve dersin saatleri falan yazıyor ve oradan baktığımız kadarıyla geç kalmışız.
Dersliklerimiz böyle. Böyle. Şimdi okulun alt katlarına ineceğiz. Labirent gibi altından birbirini bağlayan koridorlar var. Çok ilginç.
Ya sen G binasını görmemişsin. Bilkent G binası.
<laughs> Ya yeter artık Ankara adam ya.
<laughs> Ya zaten Ege'nin arkadaşı geldi Ankara'ya sövüyor dedim.
Bıktım senin şu memleketçiliğinden.
<laughs> Ankara'ya sövmeyin artık. Ankara güzel.
Şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Evet. Şu an kanal resmen Ege'nin oldu.
<laughs>
Şu an bir süre Ege'yi izleyeceksiniz.
Evet, bakalım. Yorumlarda beğenirseniz yazabilirsiniz sunumumu. Evet, aşağıya geldik şimdi, zindan gibi bir alan.
Harbi bir şey değil mi? Abarttığım kadar var galiba.
Evet, gerçekten arkamızda.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Her taraftan bir şeyler var.
Evet, her tarafta bir şeyler dönüyor.
Bu ne mesela?
Kırtasiye burası.
Aa, bizim okuldaki Metek sandım.
Evet.
Yeter artık Bilkent adam. Aa, otomat.
Evet, otomatlarımız burada.
Bakayım ne kadar. Ucuz mu? bir euro mu çüş?
Ya <laughs> İnsanlar hep bize bakıyor bu arada, böyle bir şeye alışık değiller.
Evet biliyorum.
Buradan yukarıya çıkış var.
Ama ben bu okulu Türkiye'de olsa şöyle bir şey söversiniz ha.
Eh, nasıl bir şey?
Şöyle, şöyle.
Eh, gerçekten.
Köprü altı tuvalet. Okey, bura nereye ya? Niye?
Asansör orası. Niye gittim bilmiyorum.
<laughs> Bu arada insanlar kamera... Bu arada insanlar kamera görünce kaçıyor. <laughs>
<laughs> Gel şuradan yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, okulumuzun altı da böyleydi.
Gerçekten bir şey diyeyim mi? Milano olunca it's okay, Türkiye'de olsa bu söversiniz.
Yani lokasyondan kazanıyor işte hayatında.
Aynen. <laughs> Hijyen şeyi, içinde peçete var, tamponu, pedi falan filan. Türkiye'de gelmesi için sürekli yalvarıp durduğumuz şey. Ve fiyatlar ya bence uygun değil bu arada yani. otuz sent. Ama mesela Türkiye'de olduğunu düşünün, bir lira olduğunu düşünün pedin falan. Bence çok güzel olur yani. Dışarıda oturuyorduk. Ondan sonra Ege böyle etrafına bakınırken binanın en tepesinde bir tane balkonumsu bir şey gördü. Ve dedi ki buraya çıkmak zorundayız. Buraya kesinlikle çıkmalıyız.
Content.
<laughs> Adamın tek düşündüğü şey videoya bir şeyler ekleyebilmek. O yüzden hani muhtemelen çıkamayacağız ama şu an çıkmayı deniyoruz şu an. Çıkıyoruz ve ben çok yoruldum. Kaç kat çıktık?
Bayağı bir çıktık.
Bayağı bir çıktık. Daha da çıkıyoruz. Koridordayız şu an. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Ama çıktık mı? Çıktık mı? Tam camdan çıkıyor şu an. <laughs>
Content aşkıyla yanıp tutuşuyorum. Gel ver.
İnanmıyorum, çıktı gerçekten.
Evet arkadaşlar, okulu tepeden görüyoruz. Gel çekiyorum.
Elime kırmızı bakmasa bari.
Gitme oraya çok. Evet arkadaşlar, çıktık. Ve okulu zirveden görüyoruz bak.
Balkondayız.
Dur şöyle aşağıya bir daha çek.
Bekle bekle ben çekeyim ben çekeyim.
Gel çek sen. Şimdi içeri.
Etraf böyle şu an. Balkonun tepesindeyiz. Böyle aa hiç çıkabileceğimizi düşünmüyordum.
Ben de.
Balkon ve ben. Avlu mavlu.
Hadi geri geri. Şimdi okulun kütüphanesine gidiyoruz. Normalde rezervasyonla giriliyormuş ama şimdi biz bir arkadaşımızı göreceğiz deyip girmeye çalışacağız. Bu arada ikimizi birden alacaklar mı emin değilim ben yani.
Okay. Alırlar alırlar.
İyi, okey o zaman.
Tamam hadi.
Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Biblioteka. Bir arkadaşımızın yanınıza, yanına gideceğiz diyecektik ama arkadaşımız yanımıza geldi. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyorum şimdi.
Eh. Evet. Şimdi aşağı doğru eksi bire doğru iniyoruz. Julie, say hi to the Turkish people.
Hi.
<laughs>
Şimdi kütüphaneye geldik böyle etraf. Buralarda kitaplar falan var. Kenarlarda insanlar ders çalışıyor. Bilkent kütüphanesi yemin ediyorum sana daha güzel.
Yeter artık. Bilkent adam yeter. Sizin okulda bundan var mı?
Ne?
Şu telefon şarj etmek için.
Gerek yok çünkü bizim masalarımızda prizler var.
Wow. Teknoloji. Julie, she thinks her school's uh, library is better than this. What do you think?
Yeah, this one is how I agree.
<laughs> Arkadaşlar daha çok daha çok İtalyan daha çok İtalyan arkadaşlarla tanıştık.
Ben utanıyorum. Ege çeksin.
Uh, what do you wanna say for Turkish people?
Um, hi, hi Turkey.
Anything? Say hi to them. Say say merhaba.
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 And say uh, ciao in Italian.
<laughs> Ciao.
Ciao.
Ciao in Italian.
<laughs> Yeah, oh no, ciao wasn't it English?
Ciao in Italian. Ciao.
I thought it was English.
Ciao, no, yeah, it's, it's Turkish actually.
<laughs> Oh, okay.
Actually, ciao. Yeah. You didn't know that.
Yeah. No.
Şimdi Ege'nin arkadaşlarıyla aperitivo yapmaya fancy bir yere gidiyoruz böyle.
Ege is uh, a toxic. Like Ege is addicted to content.
Ege is yes.
Ege is addicted to content.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda nasıl?
Ege is just It's Ege's channel. It's not her channel.
Evet.
Yes. It's Ege's videos. Pardon ya, ben niye İngilizce konuşuyorum? <laughs> Bu artık Ege'nin videosu arkadaşlar. Bu video tamamen Ege'ye teşekkürler. Ege sayesinde çektik bu videoyu. Ben utanıyorum çünkü ben, ben random insanlara gidip benim için videoya konuş diyemem ama bu çocuk bir dakika say hi to Turkish people. Yani senin için çok kolay bu. Biraz sen yönet videoyu.
Evet. <laughs> Ben yönetiyorum. Şimdi arkadaşlarla aperitivo'ya gidiyoruz. Julie ve Fabrizio.
Evet, bu videonun geri kalanında İtalyan kankilerimizle aperitivo yapmaya gittik. Ondan sonra gezmeye devam ettik falan. Ama videonun başlığı İtalya'da üniversite olduğu için ben bu videoyu üniversiteyle sınırlı tutmaya karar verdim ve bunun ikinci kısmını, yani işte İtalyanlarla aperitivo olsun, günümüzün geri kalanını başka bir günde yayınlamaya karar verdim. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve çok keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Milano Üniversitesi ile ilgili görüşlerinizi de yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın ki Avrupa serüvenimin bir parçası olabilin siz de. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.